Evet, meşhur bar, Kafeler Caddesi var diyorum.
Bağlar Caddesi.
Bağlar Caddesi, Kafeler Caddesi, Serdivan. Üniversitede açık şu anda. Doluluk oranını kafelerdeki doluluğa bakalım, harekete bakalım. Akşam vakti yol hareketli tabii ki. Şöyle Donas, Ercan Burger, David People Cafe, dolu kafeler. Şu anda da herhalde bir kahve 60-70 liradan aşağı değil tahmin ediyorum. Kafede vakit geçirmek hakikaten. Migros Jet var burada. Hakikaten yerinde kira.
5 çeşit seçmeli yemeği 75 lira.
Bahadır Lezzet gelmişti buraya. Yukarıdan buraya geldi. Çayı 5 lira. Ama Bahadır'ın bir tanesine ikramdı geçen gün. O küçük bardaktı. Fiyatlarda çorba 15, işte pilav gibi şeyler 15 lira. Yani çorba, pilav, tatlı sanıyorum 45 lira gibi gözüküyor. 45-50 liraya içebiliyorsun. 5 çeşit olursa
Tatlı da 15 lira herhalde. 45 lira
5 çeşit olursa ne var? İçecek var. Bir de kuru fasulye, nohut ya da sebze yemeği ya da tavuk ve et yemek var.
Çorba pilav 30 liraya bile artıralım isteyen.
Çorba pilav 30 lira. Tatlı her zaman aranmaz.
Çorba pilav tatlı 45 civarı bir şey.
30 liraya kalkıyorsunuz. İyi fiyat. Yalova'da 25 liraya bir çorba içmiştik. Ekmeği de oradan istediğin kadar alabiliyorsun. O konuda da sıkıntı yok burada. Yalova'da bilmiyorum bir daha ekmek istemiyorum. İstemiyorum. İşletme bir
Kendin alıyorsun. İstediğin kadar işte yiyorsun.
yani. Bahadır Lezzet avantajı devam ediyor her koşulda. Şuradaydı. Şu yokuşta kupa pasaport cüzdanın üstünde. Orada hala Bahadır Lezzet yazıyor hatta. Orası da kolay kolay kiralanmaz tahmin ediyorum. Karşısındaki işletmeye bakalım. O da faaliyetine devam ediyor. Yaman yemek 4 çeşit tabırdat. Çorba, ana yemek, pilav tatlısı 60 lira. Bu da güzel. Çorba, ana yemek, pilav 50 lira. Evet. Bakın burada çorba, pilav, yanında ana yemek, etli, tavuklu, nohut, kuru fasulye neyse. O gün ne varsa günün menüsü 50 lira. Tatlıyla 60 liraya da buradan ayrılabilirsiniz. Ama Bahadır'ın yemekleri daha iyiydi. Daha önce denedim bunu. Ama değişiklik olsun diye buradan da yemek yenebilir. Aynı zamanda simitin 10 lira olduğu bir simitle doyulmayacağına göre şurada da bir çay bahçesi. Evet, Bahadır Lezzet'i böylece tanıttık. Aşağı iniyoruz. Aşağı inip de zaten Burası daha hareketli noktası Kafeler Caddesi'nin. Dükkan kiraları daha uygun ama satış imkanları daha kısıtlı ona göre. Eğer satış yapmak istiyorsanız yüksek kiralar ödüyorsunuz, riske giriyorsunuz. Pet shoplar. Yani burada kafe yok zaten. Kafe yok. Sushi gibi, tantuni gibi, lahmacun gibi yerler var.
Lokanta.
Onlar var. Eğer kapanmadıysa lahmacun da vardı. Çıtır paket, lahmacun pide solda var.
Lahmacun.
Sağda vardı bir tane. Lahmacunun kaderi de soğana bağlı. Soğan fiyatına bağlı.
Nasıl?
Yani kıyma da az bir miktarda koyuyorlar. Genelde soğanla öldürüyorlar.
Soğan da uygun şu an fiyatlar.
Evet, orada satılık daire geçen bizim baktığım daire yine satılık. Aynısı. 195 bindi. Şimdi bilmiyoruz tabii ama internetten bakmak lazım. Kaç para diyecek? Herhalde 1 milyon 200 bin falan. 1 milyon 200 bin diyecek. Yani 6 katı fiyat biçecek. Her şeyin 6 katı arttığı gibi bu da 6 katı artmış oluyor. Gelirini 6 katı herkes artırabildi mi? Hayır, artıramadı galiba. 3-4 katlı falan var, 5 katlı falan var. Biz çalışma hayatına devam etsek, emekli olmasak 6 katını arttırmıştık. Etkilenmeyecektik. Şu anda tabii ki emekli maaşına göre ek gelirlerle oraya ulaşıyoruz. Gene şükür ulaşmıyor değiliz ama. Evet, videomuzu bitirelim akşamüstü.